Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yeni bir halka arzımız daha var. Bu e, hissemizin de detaylarını, BORLEASE Otomotiv Anonim Şirketi'nin detaylarını bu videoda vereceğiz. Yalnız şunu söyleyeyim, e, son dönemlerde artık halka arzlara da dikkat etmenizde yarar var. Bakın, biz bugüne kadar bütün halka arzlarda biz tokatçı olduk. Sonra onlar tokatçı olmasınlar. Yılın sonlarına doğru artık istediğimiz gibi gelişmeler olmayabilir. Yani yükselmeler, tavan serileri falan, böyle dikkatli olun. Ee, özellikle Ekim ayında gireceğiniz halka arzlarda uzun vadeli düşündüğünüz tabii ki hisseler olabilir. Zaten ben bunların açıklamalarını e, halka arz videolarında paylaşıyorum. Eğer ki kısa vade işte al sat yapıyorsanız, yani ben e, tavan serisini yakalayayım biraz para kazanayım düşüncesindeyseniz e, dikkatli olmanızda yarar var, onu söyleyeyim. E, şimdi arkadaşlar, BORLEASE Otomotiv de böyle işte Tofaş gibi, Ford gibi böyle üretim yapan, böyle fabrikası olan bir fa- şey e, şirket falan değil. Onu söyleyeyim. Hani böyle <clears throat> nasıl söyleyeyim, araç kiralama üzerinde kurulu, işte e, filoları olan, kiralama, gayrimenkul, alım satım gibi işleri yapan bir firma. E, halka arz olacak on bir, on iki ve on üç Ekim'de halka arzı gerçekleşecek. Bu şirketin yani yarından itibaren talep toplama başlayacak. Fiyatı da yirmi beş lira yirmi dokuz kuruştan başlıyor. E, bu halka arz işte Tarkim gibi, onun haricinde e, diğer halka arz olmuş bir iki tane hisse daha vardı. E, onlar gibi arkadaşlar sadece bireysele değil, burada kurumsal firmalar da var. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Hem bireysele eşit, kurumsala da oransal dağıtımı olacak. Hisse sayısı pay ve ek paylarıyla beraber elli bir milyon yedi yüz bin lotu var. Yani orta segment, hatta ortanın altında, yani düşük segmentte bir hisse olduğunu söyleyebiliriz. Aracı kurum da Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası bu hisseye aracılık edecek ve Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Ee, BORLEASE Otomotiv Anonim Şirketi'nin arkadaşlar Borsa İstanbul kodu e, Bursa, Ordu, Rize, Lüleburgaz ve Samsun şeklinde, B O R L S şeklinde geçiyor. E, bu şirketin e, halka arzında elde edeceği geliri yüzde altmış beşi arkadaşlar yeni taşıt alımı ve işletme sermayesi olarak kullanacak bu parayı. yüzde otuz beşi de kredi ve borç ödemelerinde kullanacak. Şimdi tabii ki yatırımlar önemli halka arzlarda ama işte kredi ve borç ödemeleri e, konusunda halka arza giren, e, borsada işlem görmeye başlayan şirketlere karşı biz biraz dikkatli oluyoruz. Yani bu şirketin amacı belli. Bu şekilde taahhütte bulunmuş ve S P K'ya bildirmiş. E, bireysel oran güzel.
Yani tabii ki borçları olduğu için kötü ama bireysel oranı arkadaşlar yüzde seksen beş, kurumsal orana da yüzde on beş oranda hisse dağıtımı gerçekleştirecek. E, yurt dışı yatırımcı yok burada. E, yurt içi bireysel yüzde seksen beş, yurt dışı, e, yurt içi kurumsal da yüzde on beş olacak bu hissede. E, şunu söyleyeyim. E, bu hissede yani tahmini işte kaç lot verir, ne kadar katılım olur gibi işte genellikle merak ettiğiniz sorular oluyor. Bunların cevaplarını vereceğim. Bu hisse on bir, on iki ve on üç Ekim üç gün boyunca talep toplayacağı için e, bence bu hisseye karşı talep fazla olur. Onu söyleyeyim. E, bir de hissenin arkadaşlar bir diğer özelliği katılım endeksine de uygundur. E, bu da tetikleyebilir. E, daha fazla talep toplamasına neden olabilir. Çok fazla etkili olmuyor ama bu tür hisselerde işte reklamı falan da var. Televizyonlarda bir iki gün geçti gördüm. üç gün boyunca talep toplama var. Ee, benim beklentim katılım ne kadar olur? üç üç buçuk milyon gibi bir katılım bekliyorum açıkçası. Bu benim şahsi tahmini görüşlerimdir. Yani tabii ki sizler yani bundan yola çıkarak ona göre paranızı ayarlayın diye söylüyorum. E, minimum on arkadaşlar, maksimum da on beş lot, yani on beş tane hisse bize verebilir. E, üç üç buçuk milyon talep olursa, çünkü talep sayısı arttıkça vereceği hisse sayısı da arkadaşlar düşüyor. E, peki kaç parayla katılalım bu hisseye? Arkadaşlar minimum iki yüz elli T L, maksimum da dört yüz T L para ile katıldığınız zaman e, bu hissede, bu şirkete istediğiniz hisseleri alabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Yok hocam işte ben e, daha fazla parayla katılmak istiyorum, beş yüz T L, bin T L ile katılmak istiyorum derseniz onun da orada da sıkıntı yok, katılabilirsiniz. Zaten fazla kalan paranız sizin hesabınıza tekrar iade edilir. Şirketin arkadaşlar üç yıllık finansal durumuna baktığımız zaman böyle gözden geçirdiğimizde brüt karlarında, şirketin net karında, hasılatında e, olumlu, yani sürekli kar eden ve karını da arttıran ama çok fazla karını arttıran bir şirket değil. Enflasyona karşı karı düşen de bir şirket olduğunu görüyoruz. Bir de şirketin kötü durumu borçlarının olması. Yani finansal borçları var şirketin, kredi ödemeleri var. Kısa, kısa vade ve uzun vade borçları var. Özellikle kısa vade borçlarını ödemek amacıyla şu anda bu şirket halka arz oluyor. E, o yüzden buna dikkat edin. Onu söyleyeyim. E, şirket borçlanarak büyümüş. Hani şirket büyü, şirkette son üç yıllık dönemde baktığımız zaman büyüme var. Ama borçları da arkadaşlar büyüme ile neredeyse orantılı olarak artmış. Yani sürekli hem borcu artmış hem de şirket büyümüş. O yüzden şirketin böyle e, net bir şekilde büyüdüğünü söyleyemeyiz. E, faaliyet durumu araç kiralama, gayrimenkul, araç alım satımı gibi e, faaliyet alanı var. E, üretime dayalı bir faaliyet alanı olmadığı için yani Ben uzun vade falan düşünmüyorum açıkçası. Halka arzına katılacağım ama çok fazla da böyle e, uzun vade tutmayacağım. Tavan serisini yakalayıp güzel bir para kazandıktan sonra bırakırım, yani çok fazla peşinde koşma. Bu benim şahsi görüşüm. Sizler uzun vadeli yatırımcı olabilirsiniz. Bu hisseye uzun vade düşünebilirsiniz. Size saygı duyarım. Fiyat istikrarı otuz gün boyunca var hissede. Ama fiyat istikrarı konusunda detaylı verilere ulaşamadım. Hani dışarıdan hangi kaynaktan, halka arz gelir gelirinden mi işte kaynak sağlayacak, yoksa şirket dışarıdan mı hisse alacak? O konu hakkında detaylı bilgi yok elimde. Halka açıklık oranı e, ek paylarla beraber yüzde otuz nokta altmış beş, halka arz iskontosu ise yüzde yirmi nokta sıfır iki. Yani indirimli olarak hisse bize e, veriliyor. Halka arz büyüklüğü bir nokta üç milyar T L'lik bir hisseden bahsediyoruz. E, T bir ve T iki de kullanılamaz. Yani siz bu şirketin halka arzına katılmak istiyorsanız sizin nakit parayla girmeniz gerekiyor. İşte on bir, on iki, on üç olduğu için on iki, on bir Ekim, on iki Ekim ve on üç Ekim olduğu için siz yarın mesela karda olduğunuz bir, diyelim ki nakit paranız yok. Yarın karda olduğunuz bir hissenizi satıp işte on üç Ekim'de bu hissenin halka arzına katılabilirsiniz. Sizin paranızın Takasbank'tan çıkıp iki gün içerisinde sizin hesabınıza geçtikten sonra o parayı kullanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Katılım endeksine de uygun olduğunu zaten söyledim. Ee, bazı aracı kurumlarda bu şirketin halka arzına katılamıyorsunuz. Ee, Alan Yatırım, Finans Bankası, Albaraka Türk Bankası, Sanko Yatırım, Strateji Menkul, T E B Bankası ve işte T E B Yatırım arkadaşlar, Vakıf Bankası, Vakıf Yatırım, Kuveyt Türk Bankası arkadaşlar. Bu isimlerini saydığım e, aracı kurumlarda bu şirketin halka arzına katılamıyorsunuz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.